Muhterem kardeşlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri Türkiye'de aramızda görmekten son derece kıvançlıyım, mutluyum.
Öğrenci başına yatırım bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yirmi dokuz bin T L iken bin dokuz yüz seksen dört yılında on beş T L'ye.
Dünya Türkleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Destek Grubu Başkanı olarak ve Türkiye'mize hoş geldiniz diyorum size.
Eğitim sisteminin en önemli unsurlarından biri olan öğretim programları eğitimci ve toplumumuzun ihtiyaçlarına cevap verebilecek nitelikte değil.
Akşam, akşam bir ara o sizin e, Kırım Türklerinin geleneksel danslarını, geleneksel müziğini gösteren, içeren e, serginizi, o çalışmanızı izledim.
Bazı derslerin programları yeniden hazırlanmış ise
E, duygulandım, gözlerim yaşardı. Sizleri yürekten kutluyorum. elli sene önce Kırım Türklerinin Sovyet mezaliminin bir örneğini teşkil eden uygulamasıyla Sibirya'ya, Urallara ve Özbekistan çöllerine sürgün edilmesini bugün bir kez daha dünya önünde, tarih önünde kınıyoruz. Ve onlara insanca muamele yapılmadan ve onlara mecburi göç emrine bile zaman tanımadan on beş dakika içerisinde verilen bu uygulamanın e, uygulamayı hazır olmayanlar anında hayatlarına son veren o zamanki Sovyet rejimini ve Sovyet mezalimini lanetle bir kez daha dünya önünde kınıyorum ve bu Kırım Türklerinin katledilmesinde Sovyet mezaliminin piyon olarak kullanılanları da, kullanılanları da toplum önünde, dünya önünde lanetliyorum. Bunların hesabını inşallah Allah onlardan soracaktır. Ve bundan sonra da Kırım Türklerinin üç yüz bin tanesi Kırım'a dönmüştür. Geri kalan sekiz yüz bin tanesinin dönmesini de kısa zamanda bekliyoruz. Biz Dünya Türkleri Konseyi Türkiye Büyük Millet Meclisi Destek Grubu olarak her zaman dünyadaki bütün Türklerin olduğu gibi Kırım Türklerinin de yanındayız, emrindeyiz.